Koralev'in bekçisi! Anka! Ortaya çık!
Anka, insanların kralı Kadu'nun yapmış olduğu on iki efsanevi cilleden biridir. Hava cillesidir ve sahibi Gazal'dır. İlk kez birinci sezonun onuncu bölümü olan Anka'nın Alev bölümünde ortaya çıkmıştır. Anka her ne kadar ateş cillesi gibi gözükse de kendisi aslında bir hava cillesidir. Çok hızlı olmasının yanında muazzam alev saldırıları da yapabilir. Vuruş çeşitliliğinden dolayı kombine saldırılarda oldukça başarılıdır. Seri boyunca tam iki kez müsabaka kazanmıştır. Ayrıca Anka, hava yaratıklarının efsanevi lideri, Koralev'in bekçisi, tüm kuşların lideri ve küllerinden doğan gibi isimlere de sahiptir. Ayrıca dağ köyünde Anka'yı simgeleyen bir kule vardır. Anka köyde olduğu müddetçe bu kulenin tepesindeki ateş her daim yanar. Anka'nın görünümü ve güçleri açıkça Mısır antikacılığındaki Phoenix, Simurg ya da Türkçe'de kullanılan Zümrüdü Anka kuşundan alınmıştır. Anka kuşu geçmiş Mısır'da güneşin ibadetiyle bağlandırılmıştır. Vücudu sarı ve kırmızı renklerindedir. Ayrıca kanatlarını istediği zaman alevlendirebilir. Göktaşı saldırısı. Anka kanatlarından çıkardığı göktaşlarını rakibine doğru fırlatır. Hortum saldırısı. Anka kanatlarını çırparak bir hortum oluşturur. Anka kanatlarını alevlendirip rakibine doğru hızlıca uçar ve ona çarparak hasar verir. Hakisler bulutu. Anka kanatlarından çırptığı zehirli gazları rakibine doğru yollar. Kanat kapanı savunması. Anka kanatlarıyla tüm bedenini sarar ve zarar göremez hale gelir. Aksi girdap. Anka kanatlarını hızlı bir şekilde çırparak rakibin saldırılarının kendisine gelmesini engeller. Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.